Ya iki metre beton da getirip buraya döksünler abi.
Nasıl ektiriyorum öyle kalıyor. Herhalde ben dökeceğim bu şeyi. Logar çalışıyor. Olduğu gibi bırakılıyor.
Beton döküldü ya, hepiniz çıkın şimdi sokağa.
Taşları böyle bir şey olabilir mi ya?
Dökülmeden kimse yoktu piyasada. Ah yavrum benim.
Şu yol ne? on senedir kardeşim.
Ben size göstereceğim, az kaldı.
on senedir. Bir de şu çöp yetmiyor bak. Şu mahalle komple ve arıyorum diyorum ki çöp yetmiyor, taşıyor. Yok işte onu konuşuyorum bak. Şu pisliği artık şu cama çıkıp da insanı evime misafir çağıramıyorum.
Abla belediye yetkilileri burada notlarını alıyorlar. Bu sorun da çözülür.
Lütfen alın.
Yani görülmemiş olabilir, fark edilmemiş olabilir.
Bunu Hasan abi
Gel çöpü de çekelim Allah aşkına, Allah aşkına.
Mıcırı da biz döktürdük yani.
Ben para tutup şu bahçeyi de temizlettiriyorum.
Fen işlerini arayıp da bildirdiniz mi bu konuyla ilgili?
Ha?
Ya kaç yere bildirdik,
On bin defa, on bin
Allah Allah. on senedir.
yapılacak dediler, altında arıza var dediler.
defa, on bin defa.
Ben bu sefer
Doğalgaz geldiğinden beri burası
On bin defa söyledik.
geçen gün şeye de dedim ya, Allah aşkına burası güzel, gelin mahalleye yapın, yapacağız abla, yapacağız abla.
böyle. Kaç yılında döşendiyse yani bir dört beş yılı var.
Ya Tugay abla en az otuz defa ben söyledim şurayı ya. En az otuz defa ben söyledim.
Şimdi geldik, burası Çuhallı Çarşısı'nın hemen hemen çarşı yani. Şu mahalleyi bir çek, şuraları bir çek.
Ereğli gibi önü güzelleştirip arkaya rezil ediyorlar.
Her yeri çek, her yeri, her yeri. O camlar benim evet ama oraya koyamadım depoma. Çünkü orada başkasının şeyi var, şuralar pis.
Çünkü geçilemiyor. Bu çöp böyle bütün gün ağzı açık. Çünkü manav olduğu için yetmiyor.
Ha bir tek oranın betonu kalmıştı. Akçakoca'da her yer güzel oldu. Oraya beton taktı, tamam bitti.
Burası ben çocukken beri çukur.
Kel başa şimşir
Burayı
Çünkü buradaki
tarak.
hiç söylemiyorum.
tesisat, çünkü buradaki tesisat darmadağın.
Ya Laz desek hepiniz mi Lazsınız?
Buranın çukurunu da
Ben
Çünkü
biz doldurduk.
anlamadım.
buradaki tesisat darmadağın. Acilen ellenip kapanılması lazım.
Alınmıyor, hiç olmazsa iki tane koyun, bu çöpü buradan kaldırın diyorum ya, istemiyorum. Önümde çöp, arkamda çöp.
İki tane olursa kokar, pislik olur.
Aa, kaldırsınlar ya, saati bilinsin.
Sık sık alınıyor. Daha önce sık sık alınıyor.
Kadriye Hanım, hiçbir çarşıda çöp yok böyle. Saati belli, insanlar çıkarıyor koyuyor. Leş kokuyor her yer. Bunlar da zabıta bizi karıştırmayın. Ya kimi karıştıracağım? Arıyorum da. Ben bunu aradım. Tele yani
Fen
Biz on
bu
işlerine tekrar haber verdirttirdik.
biz yani başkaları gibi bir şeyleri
Gelip bakacaklar.
inşallah on sene,
İnşallah.
provoke etmek,
on yıl, altı yıl değil, on yıl oldu.
beş altı yıldır gelip bakıyorlar.
C H P'de, ondan önce şeyde.
biz başkaları gibi bir şeyleri provoke etmek, birilerini bir yerlere yönlendirmek, birilerini birilerine yedirmek falan derdinde olan
Tabii canım, C H P ile falan alakası yok. O zaman da böyleydi burası yani. A K P C H P mevzusu değil.
Yani siyasi anlamayın.
insanlar değiliz. Yani.
Bu siyasi falan değil.
İki
Bu şeylerin pek
Artık yorulduk.
iktidar gördü burası.
siyasetle alakası olmaz.
E olmaz.
Aynen.
Yetişebilmek,
Aynen.
Görüyorsunuz bunlar.
yetişebilmekle alakalı.
Kesinlikle ve kesinlikle kimse
Hizmete yetişebilmekle alakalı. Her şey şey
Ama
oralara, hiç
değil.
yani
kimse bu işleri hiç kimse oralara sokmasın. Oralara sığdırmasın.
ben yukarıki mahalleleri çok merak ediyorum.
Siyasi hiç kimse böyle bir lağım olsun istemez burada.
Çuvallı Çarşısı Derneği
Bu bir hizmettir.
Siyasetle alakası yok.
Ya
kabul etmiş.
Belediyenin
lağım burada. Bunu biz kendimiz kapattık, ördük orayı.
Hangi?
Belediyenin asli vazifesidir bunlar.
Burası P T T'ninmiş.
Belediye bunlar için vardır. Biz belediye bize alışveriş merkezi yap, plaza dik, organize sanayi bölgesi yap demiyoruz kardeşim.
Evet.
Evet, biz
Yaşadığımız alanı temiz tutun, düzgün tutun.
Ya insanca yaşamak istiyoruz şurada ya.
Hep beraber, hep beraber biz de buna, biz de buna elimizden gelen yardımı gösterelim.
Bir yağmur yağdı mı? Evet.
Göstermeyen varsa da yönlendirelim, anlatalım, mücadele edelim. Ama yaşadığımız yerler temiz, düzgün, tamam mı? Tertipli olsun, insanlar hoşgörülü olsun.
Şimdi oraya ki hemen bir saat içinde inadına bir beton döküldü.
beton döküldü. Burası yıllardır bekliyor.
Yeşilliğin üzerine, canım yere.
Ki biz bunu bu hale gelmesin
Ama
O zaman burası da
diye.
istek, istek üzerine yapılan
olacak.
Ay o iki yıl
İkimiz
Bak ayrı, sebebini şu an tartışmıyoruz.
istedi, ne adammış ya. On senedir istiyorum.
Bak sebeplerini, abla artık sebebini şu an tartışmıyoruz onun yani.
Hangi adam bugün bir tanış bir tanıştırın beni. Ben burayı da ona yaptırtırayım o zaman. Ben, benim lafım geçmiyor.
Ben bunu dile getirdim. Oraya dökeceğim betonu, bu bizim paramız.
O adam, o adamı bana bir tanıştırın da ben bu mahalleyi yaptırayım.
Bu bizim belediyemiz, bu bizim paramız, bu bizim servetimiz. Oraya döküyorsun o betonu, gel o zaman buralara da dök. Yani heder etme, heder etme işte.
Ne adammış be.
Buradaki iş bak bu sağlıkla alakalı bir şey. Bu beş seneden beri bu pislik burada akıyor. Ve ben bunu on bin defa söyledim. Bu kadıncağız evi burada defalarca söyledi.
Sivrisinek, pis, koku.
E sen, tabii ki belediyenin bir plan programı olacak. Biz de iş yapıyoruz, biz de ticaret yapıyoruz. Mutlaka plan programı olacak. Ama bu değil yani. Artı o da değil. Orada yapılan da değil. Sen her şeyi
O farklı bir şey ama bunun aciliyeti
Ben ona
insanlık için yap.
var.
sinir, ona sinirlendim.
Daha düzgün, daha kaliteli, daha temiz bir dünyada yaşamak için yap.
Ha, istenince gayet güzel hemen halledilebiliyor.
Hepimiz varız. Mesele bu.
Ama altı senedir şu yolu yaptıramıyorum ya.
Ha bunları da ne bir partiyle ne bir dernek.
Hizmet almak için kavga etmeye gerek yok. Dönüşte olur.
Yani yapılanı çok iyi niyetli yapıyor olabilirsin. Ama bir yanlış var, biz onu görüyoruz. Sen göremeyebilirsin. Yarın biz de burada başka bir yanlış göremeyebiliriz. Ama biz bunu dile getiriyoruz. Burada bir yanlış var. Siz çok iyi niyetli yapıyor da olsanız bu yanlış. Bunu bir düzeltin, durdurun yani. Yani bizim derdimiz bu. Herhangi biri, yani birileriyle karşı karşıya gelmek veya birilerini karşı karşıya getirmek değil yani.
Lütfen siz de ha, gördünüz bu yolu ve altı yedi senedir burası böyle.
Müdürle iletim zaten şu anda.
Buranın altyapısı bitmiş. Her şey bitmiş buranın. Ben size yolların nerede olduğunu otuz beş senedir burada oturuyorum. Neyin nerede olduğunu hiç acemilik de çekmezler yani, söylerim hatalı olduğunu.
Yok, ekibimiz nerede ne olduğunu bilir zaten, onlar bilirler.
E, e.
İşte bilmez olmaz da.
Tamam, bu kadar. Gerek yok.
Teşekkür ederim.